Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün Clash'ın onuncu yıl dönümü etkinliği geldi sevgili dostlar. Yine etkinlikte olduğu gibi en kolay ve en rahat nasıl üçlenir onu göstereceğim. Bu artık klasik lafımız oldu. Şimdi dostlarım, burada amacımız her bir köyü üçleyip üçlediğimiz yıldızlarla buradaki ücretsiz ödülleri almak. Birazdan ödülleri değineceğim. Öncelik olarak şuradaki e, iki bin on iki mücadelesi nasıl üçlenir onu gösterelim. Şimdi dostlarım, burada amacımız klan kalesini çıkartıp devlerle birlikte köyü üçlemek. Çok basit üçleniyor. İlk başta barbarımızı alıp buradaki klan kalesini bir çıkartıyoruz. Hemen iki tane büyücü bizi karşılıyor. Şimdi zaten buradaki barbarımız öldükten sonra aşağı doğru ilerleyeceğiz. Onları çekeceğiz. Şimdi bir barbar atalım. Büyücülerimiz geliyor. Devlerle arkadaşlar ilk saldırımıza buradan başlayacağımız için hemen duvar yıkıcıyla e, havanın önünü açıyorum. Şimdi gel bakalım büyücüler. Bu arada dostlarım üç yüz bin abone olmak üzereyim. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açarsalar beni çok ama çok mutlu ederler. üç yüz bin yolunda desteklemeyi unutmayın. Şimdi büyücüleri tekrar çekiyorum buraya. Bak büyücüler şuraya gelecek. Tekrar bir iki barbar atıp şöyle üç tane dört tane arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ee, okçu atıyorum. Hemen devleri önden bırakıp havanı indirmeye çalışıyorum. Gayet güzel, havanımız indi. Şimdi zaten arkadaşlar buradaki okçularımız destekleyecektir devimizi. Arkayı güzel bir şekilde temizleyecektir. Şimdi şu noktaya tekrardan bir duvar yıkıcı atıyorum. Şuraya şu kesişim noktasını direkt açacaktır gördüğünüz üzere. Şu noktaya bir, iki, üç, dört tane hemen goblin sallıyorum. Buralara barbarları gönder aga. Şöyle iki üç tane de goblin şuradaki e, altın e, deposuna gönderiyorum. Amacım burada klasik arkadaşlar. E, devin arkasını temizlemek. iki bin on ikide olduğu gibi. iki bin on ikide bu arada köy binası sekize kadardı. Köy binası sekizde gördüğünüz üzere bu kadar savunma binası tek vardı arkadaşlar. Evet, birazcık tuhaf geliyor ister istemez. Şöyle okçuları gönder aga. Şöyle bir duvar yıkıcı daha göndereceğim şu noktaya. Şu arayı açsınlar çünkü devlerimiz orada oyalanıp oyalanıp duracaklar. Şöyle birkaç tane daha goblin yerine okçu atayım şuraya, direkt e, belediye binasını alsınlar. Geriye kalan barbarlarımı da şuradan gönderiyorum. Zaten şuradaki barbarlar da geldi desteğe. Son beş tane goblinim kaldı. Onları da belediye binasına göndermek isteyecektim ancak e, açamadık yolu. Sıkıntı değil. Şurada görüyorsunuz. Buraları temizlemek için yola koyuluyorum. Zaten birazdan şuradaki okçu kulesi de inecektir sevgili dostlar. Okçularımız bayağı sağlam çalıştı. Birazdan belediye binası da inecektir. Zaten buradaki e, kesişim noktasında indirdikleri gibi, oy, şurada dev bomba varmış. Buradaki kesişim noktasını indirdiği gibi hem soldaki top hem sağdaki e, depoda inmiş bulunmakta. Sadece şu köşede bir tane Tesla'mız var. O Tesla da birazdan e, Allah'ına kavuşacaktır. Devlerimiz geliyor. Gelin bakalım. Güzel üçledik. Çok rahat üçleniyor. Sadece amacımız devin arkalarını, devin arkasını temizlemek sevgili dostlar. Yani öyle ağım şahım bir yetenek gerektiren bir şey istemiyor. Şöyle devlerimiz, barbarlarımız da geldi desteğe. Gayet güzel. Buradaki Tesla'yı da İndirmiş bulunmaktayız. Süper. Üçüncü yıldızımızı aldık. Şimdi eve bir geri dönebilir miyim? Gayet güzel. İlk ödülümüz kaynak iksiri sevgili dostlar. Kaynak iksirlerim dolu olduğu için almayacağım. Bekleteceğim depoda. Şimdi iki bin on üçte bir de bir i noktalarına bakabilir miyim? İ noktalarında Clash of Clans dünya çapında yayınlanıyor ve eğlence başlıyor diye iki bin on ikide yayınlanmıştı Clash of Clans arkadaşlar. iki bin on üçte ise kahraman ilk kare iksir bir, e, birlikleri ve belediye binası on geliyor demiş. Ondan sonra iki bin on dörtte ne var? Klanlar arasında klan savaşları başlıyor. Kahramanlara yetenekler ekleniyor ve laftası oyuna geliyor demiş. iki bin on beş yılında sevgili dostlar belediye binası on bir geliyor. Belediye binası on birin gelmesiyle birlikte büyük koruyucu oyuna ekleniyor. Ondan sonra kara büyüler geliyor. Belediye binaları da arkadaşlar bir depo görevi gördüğü için hemen yazmışlar, belediye binaları birden köyün ortasına taşınıyor. Hemen şuradan üst noktaya geliyorum. iki bin on altı yılı Clash Royale'in yayınlanmasıyla birlikte Clash dünyası büyüyor. Dostluk mücadeleleri ve savaşlar ekleniyor. Atıcılar, madenciler ve yavru ejderhalar geliyor demiş iki bin on altı yılında. Hemen üst noktaya gelecek olursak iki bin on yedide arkadaşlar inşaatçı üssü eklendi. Denizin ötesinde inşaatçı üssü keşfediliyor. İlk klan oyunları ve büyüler geliyor demiş. Onun dışında iki bin on sekize gelecek olursak on ikinci seviye belediye binası ve elektro ejderha büyük heyecan uyandırıyor. O günü çok net hatırlıyorum. O kadar arkadaşlar heyecanlıydı ki düşünsenize. Ejder o, o zamanlar da çok popülerdi. Ejder'in daha gelişmiş hali oyuna geliyor ya. Ondan sonra kuşatma makineleri, Klan Savaşı Ligi ve tüccar gelip ortalığı karıştırıyor. Onun dışında iki bin on dokuzda yenilikler, sezon mücadeleleri ve kahraman görünümleriyle başlıyor. Ardından dokuzuncu seviye inşaatçı binası eklendi arkadaşlar. Efsanelik bir değişime uğradı. Onun dışında on üçüncü seviye belediye binası ve kraliyet şampiyonu Yeti yıl sonu geldi sevgili dostlar iki bin on dokuz yılında. Ve iki bin yirmiye geliyoruz. iki bin yirmide ne olmuş? Süper birlikler, klasik birliklere yeni güçler ve muhteşem saçlar kazandırıyor demiş. Burada arkadaşlar Barbara herhalde bir atıfta bulunmuş. Kelle avcısı, tomruk fırlatıcısı ve görünmezlik büyüsü oyuna eklenmiş arkadaşlar iki bin yirmide. Ve iki bin yirmi bire bakacak olursak on dördüncü seviye belediye binası ile ormanda bir kargaşa başlıyor. Belediye binası on dördün konsepti arkadaşlar. Orman kahramanlar için, e, onlara eşlik eden ve saldırı güçlerini arttıran hayvanlar, yani petlerimiz eklendi arkadaşlar. Ejderha binicisi gerçekten muazzam güçlü bir savunma, pardon asker ve alev atıcı oyuna eklendi. Ancak burada iki bin yirmi iki için eklenen bir şey yok arkadaşlar. Bir iyi f-, bölümü yok. O ilginç, on gün sonra gelecek, yani dokuz gün yirmi iki saat sonra gelecek. Ben de şahsen çok merak ediyorum. Bir de ödüllere biraz laf atacağım. Ödüller niye bu kadar kötüsünüz? Şimdi kötüden kastım şu. Daha da iyi olabilirdi. Düşünsene, dile kolay onuncu yıl dönümü artık iki basamağa gel-, gel-, geldi arkadaşlar. Sinirden konuşamadım. Artık onuncu yıl dönümündesin. Tamam, ilk başta düşük, e, etkinlikler verebilirsin. Düşük ödüller verebilirsin. Bak bize en başta kaynak iksiri verdi. dokuz yıldız yapacağımız takdirde hemen bize engel küreği verecek. on beş yıldız yaptığımız gibi arkadaşlar bedava bir arka plan. Arka plana bakacak olursak şu an kullanmış olduğum belediye binası on dörtte gelen arkadaşlar ücretsiz arka plana çok benzettim. Hemen tekrar açıyorum. Burada inşaatçı iksirini veriyor yirmi bir yıldızda. Şimdi yirmi yedi yıldızdaki süper, e, süper değil lan bu. O kadar oyuna gelmeye gelmeye arkadaşlar ismini unuttum. Her şeyin kitabı. Her şeyin kitabını otuz üç yıldıza koyardın.
yirmi yediyi de bir tane ana köy için altın ve iksir ya da kare iksir ürünü ekleyebilirdim mesela. Yani otuz üçüncü yıldızda bize iksir veriyor ya. İnşaatçı iksiri niye veriyorsun? Çok garip. Yani o daha mı önemli acaba buradaki arkadaşlar yirmi yedi yıldızdan? Orası birazcık soru işareti. Bir de bir merak ettiğim konu da diğer köyler acaba nasıl olacak sevgili dostlar? Daha önce zaten göstermiştim de acaba farklı bir şey eklenmiş mi, eklenecek mi? O da e, farklı bir soru işaretine yol açıyor. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Ee, bir de son olarak şunu da göstereyim arkadaşlar. Video bitti de e, bu onuncu yıl dönüm arka planı alacağım. Burada Piksel Kraliçe, Piksel Koruyucu ve Piksel Şampiyon da eklendi. Almak istiyorum arkadaşlar. Ee, alanlar var mı? Memnunlar mı? Onu da yorumlar kısmına yazsınlar ya da e, alıp size mi göstersem yorumlar kısmına da yazın. Diyerekten bunda böyle bir bitiriş yapalım. Video bitti bu arada. Evet. Bitti video. Çıkabilirsiniz kanka. Ya da dün attığım videoyu da izleyebilirsiniz. Veya bu outro kısmında iki tane video çıkıyor. İkisinden birini de izleyebilirsiniz. Size kalmış. Ama abone olup çıkın.